Bitkisel atık yağ toplama kampanyasında dereceye giren sağlık kurumları temsilcilerine teşekkür belgesi takdim edildi.
Ve geleceğimiz için önemli bir gündemle burada toplandı.
Kocaeli İl Sağlık Müdürlüğü tarafından 5 Haziran Dünya Çevre Günü nedeniyle farkındalık programı gerçekleştirildi.
Günü 1972 yılında
Kocaeli Valiliği Karamürsel Alp Toplantı Salonu'nda gerçekleşen programda İl Sağlık Müdürü Yüksel Pehlivan tarafından müdürlüğe bağlı hizmet veren kamu hastaneleri, ilçe sağlık müdürlükleri, ağız ve diş sağlığı merkezleri gibi kuruluşlarda yapılan başarılı ve çevre sağlığı çalışmaları sonucunda en fazla bitkisel atık yağ toplayan kuruluşların temsilcilerine teşekkür belgesi takdim edildi. Programda Çevre Yönetim Biriminden Çevre Mühendisi Mustafa Ürüt tarafından bilgilendirme sunumu yapıldı.
Topluyor ve yine valilik yerleşkesinde oluşturduğumuz geçici atık depolama alanına götürüyor. Burada iki bölgede atık deposu var.
İl Sağlık Müdürlüğü Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkanlığı Çevre Yönetim Birimi Koordinatörlüğünde yürütülen ve ilçe sağlık müdürlükleri, kamu hastaneleri, ağız ve diş sağlığı merkezleri olmak üzere 3 ayrı kategoride düzenlenen bitkisel atık yağ toplama kampanyasında en fazla bitkisel atık yağ toplayarak dereceye giren sağlık kuruluşları sıralandı. En fazla atık Gebze ilçesinde toplandı. Gebze'yi Gölcük, Karamürsel, Dilovası ve Darıca takip etti. Programda açılış konuşmasını gerçekleştiren İl Sağlık Müdürü Operatör Doktor Yüksel Pehlivan, dereceye giren sağlık kuruluşlarını, idarecilerini ve projede görev alan personelleri başarılı çalışmalarından dolayı tebrik etti ve başarılarının devamını diledi. Gerçekleşen programa Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkanı Uzman Doktor Ahmet Sarıışık, Hastane Hizmetleri Birim Sorumlusu Uzman Şenol Yıldız, sağlık kuruluşlarının yönetici ve ilgili personelleri katılım sağladı. Program sonunda Pehlivan tarafından bitkisel atık yağ toplama kampanyasında dereceye giren sağlık kurumları temsilcilerine teşekkür belgesi takdim edildi.